OpenAI'ın open modelleri, yani indirebilir lokal modelleri geldi. Şu anda örnekte görüyorsunuz. GPT 120 milyar parametreli olan H100 ekran kartına çalışan modeli şu anda karşımda. Bir de 21 20 milyar parametreli çalışan versiyon var. Bunları nereden indiriyoruz? LM Studio'ya geliyoruz. GPT veya OpenAI yazıyoruz. Burada 20 milyar parametreli olan versiyonu görüyoruz. Ekranda da görüldüğü gibi yaklaşık olarak 12.1 GB'lık bir ekran kartı istiyor. Yani 16-18'lik bir şey isteyecek ki buna bile likely too large, yani belki çalıştırabilecek veya aşacak şeklinde bana belirtti. Ben bu modeli yükledim. Şu anda karşınızda OpenAI 20 milyar modelli olan sürümü görüyorsunuz. Tam olarak çalıştığını söyleyebilirim çünkü yüklendi. Biraz daha karmaşık bir şeyler soralım. Yine aynı soruyu soracağım. Hayatın anlamı nedir şeklinde bir sorum olacak. Bastım Enter'a. Bu ekran kaydını direkt olarak telefona çektim. Çünkü buradan bir ekran görüntüsü almak bile GPU'yu yorabiliyor. Bir notebook üzerine çalıştırıyorum. Üzerinde gördüğünüz gibi bellek, CPU, anlamadığım bir şekilde belleğin tamamı dolu. CPU yaklaşık %67-%70 civarında. Ancak hayatın anlamı dedi ve burada taşıdı buraya ve bitirdi. Kaç token harcadığını, neler yaptığını görebiliyorsunuz. Burada Reasoning Effort diye bir şey var. Burada High seçeneğini seçiyorum. Tekrar işlemi başlatıyorum. Hayatın anlamı nedir diye soracağım. Reasoning model seçeneğini seçtiğimde aşağıda bunun için bir update yapmanız gerekiyor LM Studio'yu. Hangi kurallarla, nelerle düşündüğünü görebiliyorsunuz. Thinking bölümünü açtığınız zaman bu soruyu Türkçe cevaplayacak ama İngilizce olarak bu soruya gidiş yollarını araştırıyor ve cevabı Türkçe verecek. Ama burada biraz bekleyeceğiz sanırım. Videonun bu kısmını hızlandıracağım. 7-8 GB'lık bir GPU var. Biraz önce yanlışlıkla Intel Graphics'e bakmışım. Ancak ondan da bir miktar kullanmış. Nvidia GPU'ya baktığımız zaman şu anda 6-8'lik bir doluluk görüyorum ama bütün yük sanki CPU'da gibi duruyor. Bunu da çok anlamış değilim.
Evet, hayatın anlamı sorusu reasoning olarak şu anda karşıma geldi. Çok daha kapsamlı. LM Studio'yu bu arada kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer sadece basit bir soru sorup aşağıdan reasoning effort'u seçmezseniz veya high, low gibi özelliklerini kullanmazsanız size daha basit ve reasoning model, yani derin düşünme desteği olmadan verecek. Ancak bu seçeneği seçersek, high olarak işaretlersek çok daha detaylı bir şekilde derinlemesine araştırma yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi burada benim bilgisayarımdan sesler gelmeye başladı. Evet, CPU ilginç bir şekilde niye bu kadar çok yoğun kullanıyor, onu anlamış değilim. Bu tip modelleri çalıştırırken sadece ekran kartını değil, CPU, GPU, bellek ne varsa hepsini kullanıyor ve ciddi bir şekilde de ses geliyor bilgisayarımdan. Aynı soruyu alacağım. Geleceğim. ChatGPT'ye girelim. Hayatın anlamı nedir diyelim. Bakalım bir fark olacak mı burada? Veya nasıl bir fark olacak? Benim işime yarayacak mı? Aa, burada bana yanıt 1, yanıt 2 şeklinde benim istemimi seçiyor. Burada yanıt 1 aslında tam olarak benim istediğim bir yanıt değil. Bu bir kitaba gönderme yapıyor. Orada bir esprili yanıt var. Ancak bu yanıtı seçeceğim. Otostopçunun Galaksi Rehberi. Yanlış söylemedim umarım. Yanıt 2'yi seçmemiz gerekiyor. Bu yanıtı tercih ediyorum diye. Buradan gidelim. Felsefi yaklaşım, dini spiritüel yaklaşım, bilimsel yaklaşım şeklinde bana bir sonuç çıkarttı. Burada aslında biraz daha detaylı bir yanıt bulduğumu söyleyebilirim hayatın anlamı dediğimde. Derin araştırma devam ederken farklı bir örnek yapacağım. Burada YKS sorularını görüyorsunuz. LM Studio'yu açıyorum. Attach modundan Upload File. Buradan indirilenlere geleceğim. İndirilenlerden YKS soru kitapçığını seçiyorum. Bana 5. soruyu çözer misin diyorum. Enter bakalım. PDF'i okuyabilecek mi? Şimdi farklı bir şey denedim. Burada YKS soruları vardı. Bunları indirdim. Sonra LM Studio'ya geldim. Dedim ki bana 5. soruyu çözer misin? Yalnız bunu bulmakta biraz zorlandı. Ondan sonra derin düşünmeye açınca biraz daha yaklaştı. Ancak Reasoning Effort'u biraz azaltınca hiç bulamadı. O yüzden şöyle bir şey yaptım. Sorunun ilk başlangıcını aldım. Bununla ilgili başlayan soruyu çöz dedim. Sonra o da soru 5 şeklinde cevap döndü. İnsanın gelişiminde edebiyatın etkisinin dolaylı ve kısıtlı olduğu diye başlıyor diye dedi.
Seçeneklerin incelenmesi şeklinde şu anda devam ediyor. Cümlenin yapısı falan. Bunların hepsini aslında çıkartıyor çok ilginç bir şekilde. Hani 5. soru yerine soru 5 desem sanırım daha anlamlı olacaktı. Burada 1, 2, 3, 4 bunları nasıl ayırıyor onları bilemedim. Bilemedi. Ben değil, kendisi bilemedi. Birçok yolda Türkçe testinin 5. sorusunun cevabını çözdürmeye çalıştım. Ancak bazı noktalarda bayağı saçmaladı. Çok anlamsız sonuçlar verdi. Türkçe testi bölümündeki 5. soruyu çöz dediğimde bazı noktalarda farklı farklı sorulara gitti. Acaba sosyal bilimlerde miydi, Türkçe dilinde miydi? O noktalarda biraz gezindi durdu ancak bunu yapamadı. Yine de şunu söyleyebilirim. LM Studio üzerinde biraz daha detaylı prompt girdiğinizde bu işi çözebilecek gibi duruyor. Peki ben bunu aynı şekilde ChatGPT denediğimde nasıl bir sonuç verdi derseniz burada hemen bir sonuç verdi. Birkaç saniye içerisinde bunu halletti, bitti. Peki ben bunu nasıl kullanacağım? Nerede kullanacağım? Görevi vereceksiniz. Kendi kendine emir vere vere sizin işinizi yapacak. Örnek başlıklar neler olabilir? Bir Türkçe düzeltme istediniz. Sürekli olarak aynı işlevi yapacak şeyleri yaptıracaksınız. Örneğin Excel'de bir şeyleri verebilirsiniz. Bunların içerisinde geçen anlamları, ifadeleri bul, bunları Türkçe'ye çevir, yabancı dile çevir ya da büyük harf yap, küçük harf yap, Türkçe anlatım bozukluklarını düzelt gibi şeyleri bunlarla yaptırabilirsiniz. Bir şeyleri açtırıp kapattırabilirsiniz. Bu yüzden aslında bu biraz da devrimsel bir özellik bence. Burada 120 milyar parametreli olan dediğim gibi H100 ekran kartı istiyor. Biz küçük olanı denedik. Bunun özellikle notebook için optimize etmişler diyebilirim. Sizin yorumlarınız önemli. Normal bir ekran kartına neredeyse çalışabilecek güçte diyebilirim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Benim için çok önemli. Görüşmek dileğiyle.